Dizimi sildim harife. Canım istemedi. Zaten bir sen velet misin? Sese bak. Dalga geçiyor gerizekalı veleti. Velet arkadaşlar bakın. Ben bir şey demiyordum ama bak bana velet misin diyene ben yaşımı bilmiyor etmiyorum. Yazdım vallahi yaşımı. Susamazdım arkadaşlar yani. Neyse. Bir dizi yapacağım. İsmini şu an hiç fikrim yok ne olsa. Aslında vardı ama unuttum. Bir isim yaparız. Melek Toka aslında. Yoktu aşk kadar. Aşk bu kadar mıydı sorurum hep hep. Ama aşk bu kadar zor olamazdı. <laughs> Sen kimsin? Sen kimsin ya? Yanımdan uzaklaşır mısın? Aşkım tamam aşkım. Bitti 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 bitti. Düşersin. Arkadaşlar burada benim kedim şey olmuş. Mantar bize de bulaştı ya. Şu an şey taktı o yüzden şey kaşınıyor bayağı yerim. Tırnağını da kestirdik, aşkım bir şey yapamıyor. Değil mi aşkım? Değil mi canım? Neyse devam edelim. Gider misin ya? Pardon, siz kim oluyorsunuz da? Ben kim oluyorum? Kim olduğumu bilmek istemezsin. Kim misin? Zeynep. Zeynep Şeker. <laughs> Şeker hep kullanıyorum. Ceyhan. Ya Ceyhan da çok Yıldırım pardon. Zeynep Yıldırım'ım. Ne? Senin baban yoksa... Evet. Şimdi gidebilirsin. Aa, bir dakika ya. Ben senden niye korkuyorum ki? Kes ya. Gider misin? Gerçekten yeter. Telefon nerede? Üf ya. Telefonum da yok. Git ya. Peşimi bırakır mısın? Git ya. Niye gideyim ki? Kanka sonra da işte. Ne oluyor ya?
Burada benden başka birilerine karışan mı varmış? Ne ara ya? Ben hiç görmedim. Allah kanka ben de hiç bilmiyorum. Ya kanka ben de hiç bilmiyorum. Hayatımda var mı? Ne oldu aşkım? Ne oldu aşkım krimeli? Ben gidiyorum. Bir dakika ya, o kız bu okulda yoktu. Yeni gelmişsin kanka. Dur ya. Burada benden başka kimse karışamaz. Hey sen! Benden başka birilerine mi karışıyorsun lan? Hayır, hayır. Şey soracaktım. Ne soracaktım be? Git artık peşimden. Niye sen de mi geliyorsun, yeter ya. Öf. Çıkın. Allah'ım yarabbim, burada böyle insanlar da var mıymış? Hiç hayatımda görmedim arkadaş ya. Hiç böyle insanlar var mıymış? Ben hala şükretmiyorum. Her okul niye bu kadar sinir bozuyor? İlla birisini mi seveceğim ben? Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver ya. Hiç hayatımda bunu görmedim ben arkadaş. Hiç hem de. Üf ya. Arkadaşlar kankamız. Merhaba. Yok artık merhaba. Şey, gel oturalım. Peki. Arkadaş olalım mı? Burada kimse beni sevmiyor da. Aa, niye ki? Bilmiyorum. Benim ne farkım var ki? Herkesten aynıyım kızım. Siyah saçlıyım. Çillerim var benim de. O zaman niye? Bak ben bilmiyorum. Ama arkadaş olabiliriz. Gerçekten evet, aslında herkes beni seviyor gibi. Sorun yok. Karamel. Bir dakika. Sen bu olsun mu? Çok şükür. İlk defa arabadan bir tane telefon buldum. Telefonum çalıyor, bir dakika. Alo abi. Sen, abim. Ay pardon bunun. Abi. Senin abin var. Bir dakika ben gidiyorum. Abi ne oldu ya? Ya abi neredesin Allah aşkına ya? Okuldayım. Ya abi sana yasaklamamışlar mıydı? Ne ara yasakladılar bana hiç... Pardon, bana yasaklamışlar. Ya abim sana demedikler mi? Demediler mi dışarı çıkma yasak? Aa niye ya? Bir günah işlemişsin. Ne günahı Allah aşkına, pardon. Kural işlemişsin.
Annemlerden izinsiz niye dışarı çıkıyorsun? Abi yani kankamla buluştum. Bu da günah değil ya. Kural işte dışında değil. Abi ben hiç mi hayatımı yaşayamayacağım? Abi bilmiyorum ya. Gel hemen eve. Hayır ya gelmeyeceğim. Abi gelir misin? Okul çıkışı geliyorum. Bye. Üf ya üf. Ne oldu? Ya ben habire okula gitmememe izin vermiyorlar artık. Bir kez arkadaşımla yani kankamla... Ha. Hayır öyle değil. Kankamla dışarı çıkmıştım eski okuldayken ama onlardan izinsiz çıktım. Bu da kural işlemek dışıymış. O yüzden de bana okula gitmeyi ve dışarı çıkmayı yasaklıyorlar. Ama bir günlüğüne bütün yıl. Bir yıl boyunca. Ne? Ama bu nasıl? Ya bilmiyorum gerçekten. Neyse pozitif enerji çek. Tamam. Al şu telefonu. Ah kır. Ne yaptın sen? Sıçtım. Niye? Ben kalp hastasıyım da. Ne? Onun telefonumdaydı. Dur sana hemen bağlayayım. Al akıllı saati. Nasıl? Al akıllı saati. Peki aldım. Heh, bağlayalım. <laughs> Oldu. Artık akıllı saatine bunu da kır. Sadece şeyin var. Sana numaramı vereyim. <laughs> Teşekkürler. Sen bir daha yaparsan gel bakayım. Ya bırak be. Yeter. Yeter senden işte. Erkekler hayır. Ne hayırı? Çıkın. Peki. Aslında çıkmayın. Verin şunları bana. Şapkayı tutun. Tuttum efendim. Hayır. O çöp bana çok değerli bir tane kız arkadaşı verdi. Sus lan bok artık o. Al. Al. Aa! Aa! Aferin size. Şunu da gömersiniz artık. Gel kanka. Hadi sınıfa. Ay niye diyorum. Ay çattık iyi mi? Böyle olsun. Şöyle olsun çift çift. <laughs> Öf, aşkım. Aşkım ne yapıyorsun? Üf, git ya. Nara aşkım aşk. Ya nasıl nara? <coughs> Yürü git.
Kesin aşık olmuş senin ben. Kesin yine gelen kıza aşık olmuş. Siktir. Ben şey yazamadım da pardon. Ne var? Şey var da ben yazamadığım için defterini verir misin? Yazın mı ne? Yazın ne alaka? Harbi oğlum ya. Çocuklar bugün yazımız var. Epeyce yazdım. Ha. Yazayım. Kanka sen ne yapıyorsun? Evet çocuklar bilgisayarınızı çıkarın. Arkadaşlar bilgisayar getirmeyi unuttuğum için. Çıkardık hocam. Çıkardık. Evet hocam çıkardık. Ay bir. Hocam biz birinci sınıf mıyız acaba? Ne diyorsun lan sen? Ay pardon çocuklar ya yanlış yazmışım ha. 1 çarpı 10. Kaç eder? Ay. Ay çok kolay. Herkes bilgisayarda yazarken Zeynep 10 kez aynısını yazar ve hesaplar. Aslında niye hesaplıyorum ki hocam ben? İsim neydi kızım? Hocam Zeynep. Zeynep Yıldırım. Ne? Sen. Nasıl ya? Yok. Tamam kızım buyurun. 10. Öf. Kalemle olmuyor. Hemen tablet kalemine geçelim. Ne diyor? Ne oluyor? Ha. Ona da öğretmenim. Hocam. Ne onu be? Bir eder. Öğretmenim siz... Evet onu bir eder. Nasıl? Yok ya bunlar gerizekalı mal olduğu için yanlış hesaplıyor. Bu sefer hak veriyorum biliyor musun? Çünkü hesaplayamadım. Öğretmenim size hemen göstereyim hocam. Bir tane 10. Bir eder işte. Niye kafası? Oğlum matematik ver şu kıza. Ha, şunu. Hepsi yanlış hocam. Kesin ya. Öf. Sana matematik yok kızım. Hem bilgisayar yapıyoruz. Bilgisayar mı ne? Üf. Sonra abisi onu bulur. Zun, zun, zun.
Herkes şişirir. Ya. Üf ya. Bu kim be? Hay sik. Üf ya kanka, ben kaçıyorum. Pencereden atlayıp açın bana pencereyi. Abim mi geldi? Abim geldi. Hocam burada bir Zeynep adlı birisi var. Siz pardon neyi oluyorsunuz? Birisi bana onu versin. Kanka pencereyi aç. Pencereyi aç. Peki ben niye açıyorum ya? Açmayacağım anne. Git cezanı kap. Açtım. Teşekkürler. Abi özür dilerim ama. Lan! Ya sen ne yapıyorsun ya? Öf haysik. Lan öldüm. Kanka görüşürüz. Kanka yardım et. Lan bu düşmüş, ayağı kırıldı sanırım. Sen bırak. Ben gidiyorum. Koş koş koş. Koşar. O kim be? Sen abime götüreceksin değil mi beni? Ne abisi be? Oh. Ben bir kere seni abine götürmem. Yalan söyleme. Herkes bana öyle diyor. Sonra abime götürüyor. Ben kime kanayım lan? Sana mı kanacağım bu yüzden? Ben bunlara kanmam kanka abi. Kaçar. Lan nere? Hangisi? Allah Allah. Niye onun da saat var? Hiçbir boku anlamadım. Anlamamaya devam etsem. Bu okuldan ayrılacağım. Bir ofiste. Bir ofiste çalışacağım ama okuldan ayrılamam. Para kazanıp şey yapacağım. Kaçacağım.